Evet. Sağlam bir şey geldi. Daha dibe indirir indirmez. Oo, kalamayı görüyorsunuz değil mi? Aman yarabbim. Savage Gear'in Sandeel modelini kullanıyoruz. Silikon model. Balığı gördük. Ah. Balığı görür görmez attık üstüne. Anında bindi.
Çok güneş.
Haydi bakalım. Balığın ne olduğunu çözemedim. Hani akyadır diye düşünüyorum çünkü lahos bu şekilde
Çok mu hareketli?
yani e, duruyor duruyor basıyor dibe. İyi de basıyor. İyi de çekiyor.
Hadi bakalım.
Hani eğer lahos da çok büyük bir lahos. Değilse köpek balığı. <laughs>
Köpek balığı olmasın da.
Geldi. Bak orada.
Akya gibi duruyor.
Akya. Aa, lahos.
Laos mu? Ha?
Lahos. Ha.
Altını gördüm tabii, parlak gibi geldi.
Çok iri bir lahos.
Hadi al kaçırmadan. Heh. Bakalım sahten ne durumda çıkarttığında. <laughs> O maşallah.
Oho.
<laughs> Maşallah.
Maşallah şuna bak. Şunun güzelliğine bak.
Harika. Yukarı kaldır bakayım biraz.
Harika değil mi? <laughs>
Muhteşem.
Şunun güzelliğine bak. En aşağı dört beş kilo. Yani tahmin ediyorum. Bakar mısınız?
Çok güzel.
He? Harika değil mi?
Harika. Bileğine sağlık.
<laughs> Haydi bakalım devam.